Hello, gurus, and welcome to another episode.
Merhaba gurular ve kanalımıza hoş geldiniz.
I hope you're doing amazing today. We just got back from football, and that was amazing.
Az önce futboldan geri döndük.
We're going to jump into the charts for Bitcoin. Slavic is over there also making this video.
Slavik de orada video yapıyor.
You can watch crypto on
Slavik Kripto'yu da takip edebilirsiniz.
We're going to jump into the charts for Bitcoin, Ethereum.
Şimdi Bitcoin'e gideceğiz. Neredeyse dünküyle aynı seviyelerde.
Not much happening on Bitcoin. Pretty much the same bull flag as yesterday, but it's normal on the weekends during the bear market that we have very weak momentum in the market.
Ancak hafta sonlarında ayı piyasasında zayıf momentum olması oldukça doğal.
Hit the subscribe button down there on YouTube and smash that button down there.
Abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar.
We got 77,000. Smash the thumbs up button and we hit 70,000 followers on Twitter today, which is epic.
Bugün Twitter'da 70.000 takipçiye ulaştık ve oldukça fazla insan Bybit linkini kullanıyor.
Also, many people are signing up to Bybit, so make sure you do as well. You get a $4,450 bonus when you sign up to Bybit using the link in the description.
Siz de açıklama satırındaki linke tıklayarak kayıt bonuslarından faydalanabilirsiniz ve teknik analize geçelim.
Let's jump into the technical right now.
Şimdi Bitcoin'de teknik analize gidiyoruz ve görmüş olduğunuz gibi daha uzun zaman aralığında büyük boğa bayrağından yukarı yönlü kırılım gerçekleşmişti ve an itibariyle daha küçük bir boğa bayrağı formasyonu oluşuyor.
Bitcoin is still in this bigger bull flag on the longer term time frame. You can see this bull flag playing out here and breaking out to the upside. And then you can see here we've got a smaller bull flag playing out, and it's still in this very tight consolidation of the flag.
Yukarı yönlü kırılması halinde çok büyük bir hareket Bitcoin'i bekliyor olabilir ve 21.793 dolar fiyat hedefi, aynı zamanda güçlü bir direnç seviyesi.
So once it does break out, the movement is going to be quite big. The distance will take us to 21,793 is the big resistance. And the trade is still in effect. The bull flag is still holding almost perfectly.
Direk ve bayrak muhteşem bir şekilde oluşmuş durumda.
So this would be the flag that's playing out and the pole. So it's actually, you could kind of normally you measure a bull flag from the last, so it came up, then came down.
Aslında görmüş olduğunuz gibi yukarı yönlü kırılımdan sonra büyük bir geri çekilme olmuştu.
So that's the point you measure it from there.
Aslında buradaki noktadan itibaren direği almak daha mantıklı olabilir.
That's the bull flag, but you could also technically measure it like that. So it's a very big pole that can make a massive movement.
Fakat teknik olarak boğa bayrağının direğini buradaki noktadan itibaren almak da mümkün.
If we do that bigger pole movement, it's huge.
Burada büyük bir hareket Bitcoin'i bekliyor çünkü direğin uzunluğu işte bu kadar ve yukarı yönlü kırılması halinde direğin uzunluğu kadar fiyat hedefi karşıma geldi.
If we do the pole from down here, this movement for Bitcoin, if it breaks out of this bull flag, can be something amazing. We could be going towards
Yani 22.500 Bitcoin'deki fiyat hedefi.
22,500, which is beautiful. What trade would I take right now? On the hourly, we're still oversold heading up.
Saatlikte stokastik aşırı satım konumunda, 4 saatlikte ise yukarı yönlü dönmüş durumda, 15 dakikalıkta da aşırı satım konumunda ve yukarı yönlü olarak gidiyor.
4 hourly overbought, but turning up. 15 minutes also oversold heading up. I would be going long here from this bull flag. I would open a long from where we are right now. Actually, I would open it from there.
Boğa bayrağının kırılımı için long açmayı planlıyorum.
Stop loss just underneath the bull flag, and the take profit at the top of the target.
Stop loss hemen boğa bayrağının aşağısında ve kar alma hedefi de kırılım hedefinin tepesi.
So up here, that will give us a 6.39 risk to reward ratio trade. We'd be risking $110 to make $705 of profits.
6.39 oranında muazzam bir trade. 705 dolar kazanmak için 110 dolar riske ediyorum.
With 10x leverage, it would be $7,050 of profit.
10x'lik kaldıraçta 7050 dolar potansiyel kar.
So an amazing risk to reward trade. With 10x leverage, you're risking 110 to make $7,000.
İşte Bitcoin'de yapacağım trade bu şekilde ve bu trade'i de Telegram grubunda paylaşacağım.
So it's amazing. That's the trade that I would take on Bitcoin right now. I'm going to share this in my Telegram group. If you want to trade Bitcoin, <clears throat> under the video, and this is the bull flag that I'm talking about.
Şimdi sizlere boğa bayrağı formasyonunu göstermek istiyorum.
This is a bull flag, a technical formation.
İşte boğa bayrağı formasyonu bu şekilde bir tür boğa paternidir ve direk ve bayrak oluştuktan sonra kırılım hedefi direğin uzunluğu kadar olur.
You can learn all these in my crypto mastercourse. The link is in the description. That's the pole and that's the flag, right? And you can see here we've got a similar formation. Let's go in a second.
Şimdi Bitcoin'e geri geldim ve görmüş olduğunuz gibi Bitcoin'de oluşan patern boğa bayrağı paterninin aynısı.
So you can see here we've got this pole and flag formation, right? And you can see here that's a bull flag. Now, if we zoom Out, you can also see a bigger one on the overall time frame, like this massive one, this one here.
Mükemmel bir şekilde oluşmuş durumda. Hatta daha büyük boğa bayrağına bakarsak yine muhteşem bir şekilde boğa bayrağı formasyonunun bir göstergesi.
So it's very bullish in a way with these two patterns, which is beautiful. That's the trade I would open on Bitcoin. If you want to trade Bitcoin, underneath the video of this video, in the description.
Buradaki kırılımı yakalamak için long açmayı planlıyorum ve longum da bu şekildeydi.
So you go down in the description down below and you can sign up down below to Bybit.
Siz de Bitcoin'de trade yapmayı istiyorsanız videonun altındaki Bybit linkine tıklayabilirsiniz.
Everyone go down there, sign up to Bybit. You get a 4,450 US dollar bonus when you sign up using this blue link.
Kayıt bonuslarımız 4450 dolar. Bybit benim trading için kullandığım ana borsa.
So everyone, doesn't matter which account you signed up before or which, you need to use this link. So if you're using Bybit, make sure you use this link and move your funds across.
Eğer başka bir Bybit hesabınız varsa yeni hesap açıp kayıt bonuslarımız olan 4450 dolardan faydalanabilirsiniz.
So go down below, sign up to Bybit, 4,450. And you can also now buy MCRT on Bybit.
Aynı zamanda kurucusu olduğum MCRT de artık Bybit'te.
I'm the founder of MCRT. The Play to Earn game. You can now buy on Bybit. Let's go look at the total market cap.
İşte Bitcoin'deki trade'im bu şekildeydi.
MCRT is up. The market's slightly even, alts are slightly even, BNB is up.
Şimdi Ethereum'a ve kripto market cap'e gitmek istiyorum.
Let's look at Ethereum and then the total market cap.
Önce Ethereum'la başlayacağım.
Ethereum still in this bull flag. It dropped out yesterday, so it hit the stop loss on yesterday's trade, but it's still playing out in that bull flag, and it's a similar formation to Bitcoin.
Ethereum'daki dünkü trade'im maalesef likit oldu. Ancak burada da hala boğa bayrağı formasyonu oluşuyor.
We've got almost same formation.
Görmüş olduğunuz gibi direkt ve bayrak.
You can see here, this bull flag formation.
Hemen bayrağı şu şekilde çizebilirsem çok daha net gözükecek.
<clears throat> This one here, it had a breakout and then it wicked out the stop loss.
Evet, işte bayrak bu şekilde ve direkt de aşağıdaki kısım.
So we've got a similar, and we've got this bigger symmetrical triangle that broke out.
Ethereum zaten simetrik üçgenden yukarı yönlü kırılmayı başarmıştı ve şu anda da boğa bayrağı formasyonu oluşuyor.
So again, looking bullish for Ethereum. I would do the same trade that I'm talking about right now, but I'd put it down here, stop loss there, and take profit at the top of the target.
Ethereum'da boğa bayrağının kırılımı için long açmayı planlıyorum.
The next big resistance, 5.2 risk to reward ratio trade, 7% profit with 10x leverage would be 7% profit.
5.22 oranında şahane bir trade, kaldıraçsız %7 hareket, 10x'lik kaldıraçta %70 potansiyel kar.
And that's where, so this is where the trade takes profit automatically.
En üstteki yeşil çizgi trade'in otomatik olarak karda kapanacağı yer, ortadaki beyaz çizgi trade'in açılacağı yer ve aşağıdaki kırmızı çizgi ise stop loss.
This is where the trade opens here, 1,611, and this is where the stop loss is, 1,588. That's the trade that I would take on Ethereum.
Ethereum'daki trade'im de bu şekildeydi.
Also, you can trade it on Bybit.
Şimdi kripto market cap'e geldik ve 1 trilyonun hemen üzerinde.
And the market cap is sitting just above 1 trillion. Also, bull flag here. Everyone seeing these patterns?
Evet, görmüş olduğunuz gibi kripto market cap'te de boğa bayrağı formasyonu oluşuyor.
You see it? So like you've got here the ball and the flag formation. So again, a bull flag on the total market cap of all cryptocurrencies.
İşte direkt ve bayrak. Şu anda kripto piyasasında her yerde boğa bayrağı formasyonu oluşuyor ki bu muazzam bir boğa sinyali.
It's on a few different, you're seeing it across the crypto market. So it's quite bullish indicators.
Evet, bayrağı hemen düzeltmek istiyorum.
Let's draw it in here. Very tight channel as well
Bu kadar çok boğa paterninin olması boğalar için gerçekten şahane haberler.
here. And you can see that formation bull flagging.
Şimdi tekrardan boğa bayrağı formasyonunu göstermek istiyorum.
Again, I'll show you in the photo down below here.
Evet, işte bu şekilde direk ve bayrak, kırılım hedefi de direğin uzunluğu kadar.
So you see it there. So again, the total market cap, and this one would be a big movement as well.
İşte görmüş olduğunuz gibi tam olarak aynı patern.
You could say from this distance here.
Yukarı yönlü kırılması halinde direğin uzunluğu kadar fiyat hedefi karşıma gelecek.
So total market cap reaching
Yani fiyat hedefi 1 trilyon 59 milyar dolar olacak ki bu da kripto piyasasında ve altcoin'lerde güzel bir yükseliş olacağının bir göstergesi olabilir.
1.059 trillion. So bullish on crypto at the moment, which is beautiful. That's what's happening in the markets, everyone. Let's look what else we got here. So this is in the Telegram group.
Şimdi Telegram grubuna geldim ve Telegram grubundaki muazzam karlar devam ediyor.
You are a legend. I said congrats to everyone on previous Bitcoin and Ethereum trades. This trader got 136% on his Ethereum trade, which is beautiful.
Ethereum trade'inde %136 kar elde eden birisi var.
Let's go up. We can see more comments from people.
Hemen başka karlara bakmak istiyorum.
These are some of the Gains from student history, 104%, 113%.
Bitcoin longundan %113, yine %105 kar, %118 görmüş olduğunuz gibi Solana'da %134, %241 başka kar.
They made 118% profit on Solana long. This student made 134% on Solana long, 240% on a Bitcoin short. These are some of the gains.
Herkes muazzam karlar elde ediyor ki kar elde eden herkesi tebrik ediyorum.
Thank you, James, for this wonderful analysis. I'm going to Telegram group is all learning a lot. Thank you for watching, everyone. That's what I'll do in the markets right now for Bitcoin, Ethereum.
Evet, kripto piyasasında güzel bir yükseliş olacak gibi.
It looks like crypto markets are going to pump as well, which is beautiful. Hit the subscribe button down there, and don't forget, go down and sign up to Bybit using that link, 4,450, and you can get MCRT on there.
Abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Aynı zamanda MCRT'yi de dikkate aldığınızdan emin olun. Tabii ki de bu bir yatırım tavsiyesi değildir.
Do your own due diligence, consult with your brokers, but pay attention to MCRT.
Kendi tespitinizi kendiniz yapmalısınız ve görüşmek üzere.
Thank you for watching, everyone. Have an amazing day, and I'll see you all again tomorrow.